İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Bravo. Ayağına nazar değmesin. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. sekiz daha üç oradan altı sekiz on. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar. Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? Ha ha ha. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana garazin mi var? Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Ee?